Bir akvaryum almak istiyorsunuz ama aileniz salona ya da oturma odasına koymanızı istemiyor. Bu durumda geriye tek çare yatak odanız kalıyor. Tabi yatak odasına koyduğunuzda ise bu sefer acaba gece motorların sesinden rahatsız olur muyum? Akvaryumun ışığı rahatsız eder mi gibi sorular aklınıza takılıyor. Bildiğiniz gibi kafanıza takılan soruları yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz diyorum. Ve pek çok dostumuzun sorduğu soru şu: geceleri filtreleri kapatsam sorun olur mu? Bu videomuzda hem bu soruya yanıt olması açısından daha önce denediğim bir sistemden bahsedeceğim, hem de filtreleri kapatmanın bir sakıncası olup olmadığından konuşacağım. Haydi başlayalım. Hoş geldiniz. Sizler videomuzu beğenirken ve kanalımıza abone olurken ben de konumuza başlamak istiyorum. Öncelikle inanın bu soru benim de aklıma daha önce gelmişti diyeceğim filmin repliği gibi olacak ama gerçekten gelmişti. Aslında balıklarıyla aynı odayı paylaşmıyorum. Ancak çok sayıda akvaryum olunca bir dönem elektrik maliyetlerini nasıl düşürürüm diye uzun uzun düşünceler içerisine girmiştim ve denemeler yapmıştım. Bu denemeler sırasında aslında ben tam tersi bir durumu gerçekleştirmiştim. Bildiğiniz gibi elektrik tarifelerinde 3 zamanlı bir tarife bulunmaktadır. Bu tarifede akşam saatlerinde tüketilen elektrikler pahalı olurken gece saatinde tüketilen elektrik ise çok daha ucuz olmaktadır. Ben de akvaryumlarımda kullandığım tüm motorları gece çalıştırırken akşam saatlerinde 19'dan sonra kapatacak şekilde ayarlamıştım. Bunu zaman ayarlı prizle günlük olarak otomatik olarak çalıştırmıştım. Bu sayede de akvaryum motorlarının bir süre kapalı kalmasının sonuçlarını rahatlıkla gözlemleyebildim. Bu videoda da bu gözlemlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum. Akvaryum motorlarını sık aralıklarla açıp kapatmak onların hızlı bir şekilde bozulmalarına sebep olabilir. Yine farklı zamanlardaki denemelerimde motorları çok daha sık bir şekilde açıp kapatmıştım. Bir süre sonra motorların bozulmaya başlamıştı. Siz de akvaryum motorlarını sık aralıklarla açıp kapatırsanız bir süre sonra motorların bozulabilme ihtimalini mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Çünkü elektriğin sürekli olarak verilip kesilmesi sonucunda motorlar zorlanmaktadır. Ancak sizler gece kapatıp sabah tekrar açtığınızda bu kadar sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabi burada şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Ben denemelerimi iç filtrenin kafa bölümüyle yapmıştım. Yani dış filtre ya da ısıtıcı ile herhangi bir deneme yapmadım. Onların nasıl tepkiler verdiğini bilmiyorum. Açıkçası ısıtıcı ya da dış filtrenin uzun süre kapatılmasını da pek tavsiye etmiyorum. Şimdi gelelim motorların gece kapatılması durumunda nelerle karşılaşabileceğimize. Bildiğiniz gibi akvaryumlarımız yaşayan bir sistemdir. Bu sistem içerisinde hem balıklarımız hem de gözle göremediğimiz canlılar yaşamaktadır. Akvaryumlardaki balıklarımız sürekli olarak akvaryumu ve akvaryum suyunu kirletirken bir taraftan da filtre sistemimiz suyu balıklar için yaşanabilir hale getirmektedir. Balıklar geceleri çok fazla aktif olmasalar bile yine de solungaçlarından erik bırakacaklardır. Yani suyu kirletmeye devam edeceklerdir. Ancak bu gündüz aktif oldukları zamanki gibi olmayacaktır.
Ancak bildiğiniz gibi filtre sistemimizde yararlı bakteri kültürümüz bulunmakta ve bu yararlı bakteri kültürleri akvaryumdaki amonyak ve nitritten beslenmektedir. Bu işlemi yaparken de hem akvaryumlarımızı sağlıklı hale getirmektedirler hem de daha berrak hale getirmektedirler. Yine bu aşamada yaptıkları çalışmalarla akvaryum suyumuzun kokmamasını da sağlamaktadırlar. Yani aslında akvaryumda kurduğumuz yapay sistemin sürekliliğini sağlamak açısından çaba sarf ederler. Eğer filtreleri gece çalıştırmazsak bu süre içerisinde filtre sisteminde su akışı olmayacağı için yararlı bakteri kültürümüz suyu filtre edemeyecek ve herhangi bir çalışma yapamayacaktır. Bu durumda da hem yararlı bakteri kültürüne oksijen ve besin ulaşmayacak hem de ortamda amonyak birikmesi gerçekleşecektir. Bildiğiniz gibi amonyak balıklarımız için zehirli bir maddedir. Her ne kadar geceleri çok fazla amonyak üretimi olmasa da yine de bu durum balıklarımızın kısmi olarak etkileyebilmektedir. Çünkü balıkların ürettiği amonyak birikerek akvaryumdaki amonyak seviyesini arttıracaktır. Bir de akvaryumlarımızı olması gerekenden fazla miktarda balıkla doldurursak geceleri oluşacak olan amonyak balıklarımız için çok daha tehlikeli hale gelecektir. Tabii bir de akvaryumlarımıza oksijen sağlayan motorların da kapalı olması oksijen yetersizliğine de sebep olabilecek, hatta çok daha kötü sonuçların ortaya çıkmasına neden olabilecektir. Yine burada kendi gözlemlerime dönmek istiyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi ben motorları geceleri değil de akşam saatlerinde gece yarısına kadar olan bölümde kapatmıştım ve bunu bir ay boyunca gerçekleştirmiştim. Ancak yaptığım gözlemlerde bir süre sonra balıkların daha durağan olduklarını fark ettim. Eskisi kadar hareketli değillerdi ve özellikle bir ayın sonuna doğru akvaryumun berraklığının yavaş yavaş azaldığını fark ettim. Bu durumda gösteriyor ki motorların belirli bir süre kapalı kalması akvaryum düzenini olumsuz yönde etkilemektedir. Videonun başında da belirttiğim gibi motorların kapalı olduğu sürede akvaryumda zararlı maddeler birikmeye başlar ve bu durum hem balıkları hem de akvaryum ortamını olumsuz yönde etkiliyor. Benim yapmış olduğum denemede akvaryumlarım yaklaşık olarak 5 saat filtresiz kalmışlardı. Akşam 7'den gece 12'ye kadar motorlar kapalı kalmıştı. Ancak sizler bu videonun konusunda olduğu gibi filtre sistemlerini tüm gece boyunca kapatırsanız bu yaklaşık olarak gece 12'den sabah 7'ye kadar diye düşünürsek 7 saatlik bir süreyi kapsayacaktır. Bu durumda da benim yapmış olduğum denememden günlük olarak 2 saat fazla motorların kapalı kalması anlamına gelecektir. Buna bağlı olarak da benim akvaryumlarımdan çok daha hızlı bir şekilde akvaryum suyunuz bozulacak ve balıklarınız huzursuz olacaktır. Bu sebeple de filtre sistemlerinin gece kapatılmasını ben tavsiye etmiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi sadece su değerlerinin bozulmasının dışında aynı zamanda akvaryumdaki balıklarımızın oksijensiz kalması ihtimali de olacağı için bu durumu aklınızdan çıkarmanız çok daha yerinde olacaktır. Bir de iç filtrelerin olmasa bile dış filtrelerin uzun süre kapalı kalmasına bağlı olarak bakteri ölümlerinden bahsetmek istiyorum.
Dış filtrelerimizde oksijenli ortamda yaşayan aerobik bakteriler mevcuttur. Bu bakteriler yaşamlarını sürdürmek için oksijene ihtiyaç duyarlar. Bir de oksijene ihtiyaç duymayan bakteri mi var? Olur mu öyle şey diyebilirsiniz. Evet, oksijensiz ortamda yaşayan anaerobik bakteriler de vardır. Dış filtreler uzun süre çalıştırılmazsa dış filtrenin kazanı dediğimiz içerisindeki suda oksijen azalmaya başlayacaktır. Oksijenin bitmesi ise dış filtredeki yararlı bakteri kültürünün ölmesi anlamına gelecektir. Ve sizler bu durumun farkında olmadan dış filtreyi çalıştırırsanız akvaryumunuz bir anda ölmüş bakterilerden dolayı bulanacak ve çok pis kokacaktır. Ancak yine başımdan geçen bir olayda ben 12-13 saat dış filtrenin fişini takmayı unutmuştum ve dış filtreyi tekrar çalıştırdığımda herhangi bir sorun olmadığını gözlemledim. Ben su değişimi sırasında fişi çekmiştim ve akşam yaptığım su değişiminden sonra ertesi sabaha kadar dış filtre çalışmamıştı. Sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşamadan devam edebilmiştim. Bu da gösteriyor ki 6-7 saat dış filtrenin kapalı kalması sorun oluşturmaz. Ancak bu işlemi sürekli olarak yaparsanız bir süre sonra bakteri kültürünü zayıflatmış olabilirsiniz. Bu sebeple de ben geceleri filtre sisteminin kapatılmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer geceleri akvaryum motorlarının sesinden etkileniyorsanız ve bütçeniz imkan veriyorsa çok daha sessiz hava motorları, iç filtreler ve dış filtreler bulunmaktadır. Son olarak videonun başında da belirttiğim akvaryum ışıklarının gece rahatsız etmesi olayı vardır. Akvaryum ışıkları balıklarımız için zorunlu değildir. Balıkların renklerini tam olarak verebilmesi bizlerin de akvaryumlarımızı izlememiz açısından akvaryum ışıkları önemlidir. Ancak balıklarımızın geceleri dinlenmesi gerektiği için akvaryum ışıklarının gece kapalı tutulması gerekmektedir. Bu sebeple akvaryum ışıklarının gece sizleri rahatsız edebilecek bir durumu yoktur. Akvaryum ışıklarını kapalı tutarak hem sizler herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız hem de balıklarınız huzurlu bir şekilde geceleri dinlenebilir. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere hem kendi deneyimlerimden hem de gece akvaryum motorlarını kapalı tutarsak yaşayacağımız sorunlardan bahsettim. Kafanıza takılan bir şey olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve verdiğimiz bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgi içeren bir başka videoda görüşmek üzere. Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.